Eşcinselliğin hastalık olup olmadığı şöyle. Transseksüellikle eşcinsellik aynı şey değil. Transseksüellik bir e, klinik patoloji. Transseksüellik klinik patoloji, kitaplarda yeri var bunun. E, şu andaki D S M beş sisteminde bütün dünyanın o kabul ettiği, bizim Türkiye'deki psikiyatrinin de kabul ettiği gender disfori diye geçiyor. Yani kimlik disforisi. Bu transseksüellik bu. Cinsiyet kimliği disforisi aslında. Cinsiyet disforisi, gender disfori doğru. Cinsiyet disforisi, yani aslında cinsiyet e, disforisi, cinsiyet kimliği disforisi burada. Cinsiyet kimliğinin disforisi oluyor. Cinsiyetin disforisiyle birlikte <clears throat> bunun e, eşcinsellik hastalık değil. Eşcinsellik sosyal bir durum. Eşcinsellik şu anda bir örnek vereyim size. Fransız, şey, Japon savaşçılar var, samuraylar biliyorsunuz. Müthiş maskülen, vurduğumu oturtan, kesen. Onlar sadece eş, çocuklar olacağı zaman eşlerin yanına gidiyorlar. Diğer zamanlar cinsel ihtiyaçlarını kendi cinsleriyle karşılıyorlar. Ve e, bu, bu tarzdaki cinsellik, eşcinsellik bu hastalık değil. Bizde de var. Mesela e, Anadolu'da bazı şeylerde var maalesef, bazı yerlerde. Hatta şöyle söylenir, yani bilmiyorum, e, RTÜK yok nasıl, rahat söyleyebilirim. Yani burada hani e, yorgansız yatarım, oğlansız yatmam diye tabir vardır. Bunlara işte Anadolu ayısı deniyor. Yani bunlar tam görünüşte maskülen erkek ama tamamen eşcinsellik arayışında bunlar hastalık değildir. Ama transseksüellik, yani gender disfori, cinsiyet disforisi, cinsiyet kimlik disforisi bir klinik patolojidir, hastalıktır. Bu ikisini ayırmak gerekiyor. Bu çok karıştırılıyor bu. Bu nedenle bu soruda da bunun şeyi gözüküyor. Yani burada ben bunu bizim meslektaşlara anlattığım zaman e bunu, buna biz de katılıyoruz diyorlar. Yani şu anda bu, bunu anlattığım zaman bu, ben bunu iki bin onlarda bununla ilgili mahkemelik oldum. Cinsiyet, eşcinsellik tabirini transseksüelle karıştırılıyor. Orada ben bu ikisi tabir aynı dedim dedim. Bir bak, biyolojik cinsiyet var. Kadın erkek genlerle belli. Diğeri de cinsel kimlik var. Bu tamamen sosyal öğrenme ile ilgili. Üçüncü cinsel kimlikle ilgili dört yüz yetmiş yedi bin kişi üzerinde Oxford'un ve Kanada ve Amerika'nın yaptığı büyük bir genetik çalışma var. Bu genetik çalışmada üçüncü cinsiyet kimliğiyle ilgili bir gen bulunamadı. Ama şeyin kromozonu var, genini bir kenara bırakın. Cinsiyet, kadın ve erkek diye. Üçüncü cinsiyet kimliği ve bunu da e, e, şeyde Nature dergisi iki bin on dokuzda haber yaptı bunu. Böyle bir durumda. Şimdi böyle bir bilimsel kanıt var. Bu kanıtla ve bununla ilgili e, böyle vahşi çocuk olguları var, literatüre girmiş. Mesela e, Ukrayna'da e, Oksana Malaya vakası var. İnternette bulunabilir. O vakada ormanda e, annesi babası alkolik, çocuk ormanda kayboluyor. Bulunduğu zaman on yaşında çocuk Kız mı erkek mi belli değil. İnsan mı belli değil. O vaziyette bulunuyor. Bunu ancak yirmi yaşında yürümeye başlıyor. Ve kız çocuğu bu. Yani hiçbir şey cinsel kimliği bile öğrenememiş. Çünkü cinsel kimlik sosyal öğrenmeyle anne babayı taklit ederek öğreniyor cinsel kimlik. Sosyal öğrenmeyle ilgili, genetik değil. Bunu ayırmak gerekiyor. Cinsel kimlik politikalarıyla eşcinsellik politikaları farklıdır. Ve bunu iki bin onlarda bu tartışma oldu. Daha sonra ben e, mahkemeye verildim ben. İşte e, meslek dernekleri tarafından, Meslek Tabip Odası tarafından verildim.
Kim verdi hocam sizi?
Duruşmalar sürdü. Savunmalarımı yaptım orada. E, cinsel ki biyolojik cinsiyet genetik dedim. E, <clears throat> cinsel kimlik epigenetik. Yani epigenetik genlerde yaptığı bazı e, pol-, genetik polimorfizme bağlı genlerde küçük yaşta yetiştirilme bağ-, bağlı olarak çocuğun yetiştirilme tarzı olarak feminen veyahut maskülen davranıyor çocuk. Yani böyle lezbiyenlik tarzında yahut da gay tarzındaki yaklaşımların e, arka planında epigenetik var. Epigenetik sonradan öğrenilen bir şey. Ama çocukluğunda çocuğun yetiştirme tarzı, bunu Freud çok güzel tespit etmiş mesela. Ben Freud'un bilim insanlığına hayran kaldım bunu te-, bu tespitten sonra. O diyor ki eğer aşırı koruyucu bir anne varsa diyor, dominant bir anne ve erkek karşıtı bir anne, hep babayı aşağılayan, kötüleyen bir anne varsa çocuk anneyle özdeşim kuruyor, cinsel kimliği de anneden alıyor diyor ve böyle gidiyor diyor. Bu işte öğrenme. Ama bazen tersi de oluyor. Diyor, ailede hep kız çocuklar oluyor. Aile hep erkek çocuk istiyor. Son çocuğu hep erkek gibi büyütüyor. Erkek oyuncaklar, erkek elbiseleri, erkek o silah vesaire. Çocuk da kız, kız olduğu halde ergenliğe geldiği zaman hadi sen kızsın artık kız gibi davran diyorlar. Davranamıyor çocuk. Öyle öğrenmiş. Öğrenmiş. Bunlar öğreniliyor. Cinsel kimlik öğreniliyor ama eşcinsellik de yine eşcinselliğin şeydir. Sosyal bir konudur, alandır, bir ideolojidir. Eşcinselliği savunmak bir ideolojidir. Cinsel kimlik psikiyatrinin alanıdır ama eşcinsellik psikiyatrinin alanı değildir. Amerikan Psikiyatri Birliği yetmişli yıllarda bunu çıkardı ve haklı da.
bin dokuz yüz yetmiş üç yılında.
Evet, çıkardı. Hatta bunu ben bir şöyle bir şey yaşadım. doksanlı yıl şeyden önceydi, iki bin on sekiz ve on dokuz olması, Los Angeles'ta, pardon San Francisco'dayız. San Francisco biliyorsun üçüncü cinsel kimliğin çok özgür olduğu bir yer. Dedim orada bir otelde tam kırmızı şey görüyoruz, San Francisco Köprüsü görürken orada bir meslektaşa dedim, bu S B M T'nin var, dönem başkanıydı o tarihlerde ya da yeni bitirmişti. Aaron diye bir meslektaşımızdı. Ona sordum ya bu burada dedim çok özgürlük var dedim. E, Eşcinsellik üçüncü cinsel kimlik olarak çok yaygın. Bu konuda ne düşünüyorsun? Homofobi ne oldu burada dedim. Yani homofobi biliyorsunuz şey, yani eşcinsellikten ilgili nefret, nefret söylemine, öfke, korku söylemine sahip olmak. Güldü bana, ne dedi homofobisi? Heterofobi var burada dedi. Ben dedim, anlamadım dedim. İlk defa duydum. Anlamadım dedim. Kitaplarda yok böyle bir şey dedim. Ya dedi, insanlar evlilikten korkup nefret ediyor artık dedi. Evlilik karşıtlığı yaygın burada dedi. Ve onun için ya böyle bir böyle homofobi diye bir sorunumuz kalmadı ama böyle bir sorunumuz var dedi. Onun için biz de buna doğru, eğer biz şu anda önlem almazsak yirmi sene sonra biz de heterofobiyi konuşacağız. Yani evlilik, dünya nüfusunun azalmasının projenin çok güzel bir adayıyız.
Önlem almaktan kastınız ne hocam?
Yani önlem almak şöyle, kültür, kendi kültürümüzü koruyarak modernleşmemiz lazım. Kendi kültürümüzü koruyarak modernleşmeyi seçmediğim zaman ben Türk Türk muhafazakarlığına bakıyorum. En büyük hatası ilk para karşılığında kültürünü taviz veriyor. Türk muhafazakarlığının böyle bir zaafı var. Rahatlıkla taviz veriyor. Kültürünü taviz veriyor. E böyle bir durumda kültürünü bu kadar taviz verirsen sen ne aile kalır ortada, ne gençlik kalır ve rahatlıkla şey oldu, Hollywood popüler kültür, küresel kültür olur. Yani yerel olmadan evrensel olunmaz ki. Milli olmadan evrensel olunmaz ki. Yani bunu on sekiz yaşına kadar çocukların doğal vasisi anne babadır. Anne babaya sormadan çocuklara şey verilmez, hormon verilmez ki. on sekiz yaşından sonra özgürdür, istediğini seçer yapar çocuk. Ondan önce hormon verilsin diye propagandalar var ve bu sessiz kalınıyor. Ölü taklidi yapıyor karar vericiler şu anda bu konuda.
Kim hormon veriyor hocam çocuklara? Anlamadım orayı.
Yok işte şu anda A B D'de çok yaygın okullarda çocuklara şey yapıyorlar, kız mı olmak istiyorsun, erkek mi olmak istiyorsun diye. Kız olmak istiyorum diyorsa çocuğa hormon veriyor on sekiz yaşın altında çocuklara okullarda. Haplar veriliyor. Yani, yok işte istersen literatür gönderirim.
İşte okuduğum bildiğim bir şey değil, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Walt Disney, Netflix ortada bunlar çok rahat çocuklarla ilgili özendirmeler var. Yani bunu biz e, ciddi bir kültürel propagandanın altındayız. Biz yani kurbanlar bize geldiği için biz farkındayız. Kurbanları biz görüyoruz aileler.
Siz onarıcı terapi yapıyor musunuz hocam?
Hayır hayır. Onaycı terapi şey ama kişi isterse mesela bir transseksüel ben bundan rahatsızım, bunun değişmesini istiyorum derse on sekiz yaşın üzerindeyse ona terapi alınıyor. Ama genellikle böyle bir vaka bize geldiği zaman bir altı aylık süre veriyoruz. Genellikle arka planda bipolar bozukluk oluyor, duygu durum bozukluğu oluyor. Yahut anneye babaya ters kimlik oluyor. Anne baba A diyorsa o B olmak istiyor. Anneye babaya protesto olarak çocuk öyle davranıyor.
Burada çocuğu e, alıyoruz, farklı bakış açıları getiriyoruz, seçenekler sunuyoruz. Onun üzerine yani on sekiz yaşın altındaysa anne babanın doğal vasi ama ondan on sekiz yaşından sonra karışamazsınız diyoruz. Ama erkek erkek ergenlik döneminde gelirse çocuk böyle durumlarda onun, yani böyle anne babanın böyle durumlarda onaylamama hakkı var. Çocuk böyle söylüyorsa ve onaylama hakkı var. on sekiz yaşına kadar çocuğa onaylamaz ama ondan sonra da çocuğa özgür, çocuğun özgür e, karar vermesine e, kabul etmesi gerekiyor anne babanın. Yani bizim yani yaklaşımım bu, benim terapötik yaklaşım. Yani bunu bütün klinikte benim bana vakalar geldiği zaman böyle yapıyorum.
D S M biliyorsunuz onarıcı terapinin bilimsel olmadığını açıkladı.
Ya, o, onarıcı terapi değil bu. Onarıcı terapi bir kişiyi zorla onarmaya şey yapmaya çalışmak. Onarıcı terapi. Ama burada kendi isteğiyle geliyor bir kimse. Ben bundan onaylamıyorum. Disfori var. Rahatsızım. Mesela bir şey var. Gender disfori ölçeği var. O ölçeğin Türkiye geçerlilik güvenlik çalışmasını ben yaptım. Yayınladık onu. O ölçek Chicago'da bir üniversitede e, geliştirilmiş bir ölçek. Cinsiyet disforisi ölçeğini uyguluyoruz. O tanıyı alıyoruz orada. O tanıyı alan kişiler, yani ben cinsel kimliğim böyle ama ben içinden bir his öyle değil böyle davran diyor. Ben bunun düzelmesini istiyorum diyorsa bu bunlar ego sintonik değil, ego distonik, yani egosuna aykırı. Bu durumda onarıcı olmuyor. Onarıcıdan kasıt yani kişiyi başkalarının ısrarıyla zorla tedavi etmeye çalışmak. Bu şekilde anlamak gerekir onu.
Diğer
Cinsiyet eşitliği adı altında bir cinsiyetçilik propagandası var. Bunu neresi destekliyor? Birleşmiş Milletler Nüfus Planlama Fonu destekliyor. Bak sponsoru kim diye araştırdım, Soros çıktı. George Soros da şu anda biliyorsunuz küresel sermayenin e, özellikle gizli servislerle bağlantı kuran, kültürel operasyon yapan ayağı. E şimdi George Soros'un bir e, işin içinde olduğu küresel sermayenin trans kimlik e, görevini ona verdiği, trans, bütün dünyadaki trans kimlik çalışmalarının sorumluluğunu ona verdiği bir ortamda ben psikiyatrist olarak böyle bir durumda vebal hissettim. Trans kimlik faaliyetinin aslında nüfus planlama fonunun dünya nüfusunu azaltmak için bir projesi olduğunu e, öncüllerini gördüm ve tavır aldım. Yani İstanbul Sözleşmesi'nin bu nedenle maddelerin netleşmesini istedim burada. O on üç maddede karşı çıkmak yerine, fakat biz toplum olarak biliyoruz ifrat ve tefrit arasında gidip geliyoruz. altı bin iki yüz seksen dört yasa olduğu gibi duruyor. Yani İstanbul Sözleşmesi kalktı ama İstanbul Sözleşmesi'nin hukuka yansıyan kısmı aynen devam ediyor.